Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yoğun istek üzerine Opel Astra'yı çekiyoruz. Aslında Insignia'yı istediniz ama e, Opel Astra'yı göstermek istedim ki önce. Yanıma da arkadaş geldi. E, biliyorsunuz ki Opel oyunda, İngiltere'de geçtiği için oyun, e, Opel farklı bir marka. E, Vauxhall diye bir marka. Neden diyeceksiniz bunu İkinci Dünya Savaşı ile ilgili. Arkadaşım bir saniye bir şey anlatacağım. Başlayacağım gazına. İkinci Dünya Savaşı'yla ilgili arkadaşlar. Onu videoda açıklamayayım. Merak ediyorsanız kesinlikle Google'layın. Ee, Vauxhall adıyla ama kasa tamamen Astra kasası. Ee, içi de aynı şekilde. Normal Opel ki bayağı güzel. Ben çok sevdim. Ee, tam detayları göremiyorum şu e, göstergelerde. Çok net değil orası ama büyük ihtimalle biri temperature yani sıcaklık, diğeri yakıtla ilgili bir ayar. Onun dışında içi aracın böyle arkadaşlar. Ee, tekrardan Astra'yı şöyle göster. Yanımda da direkt koydu geldi. Yıktı ya. Yanımda da böyle direği tanıtacaktım az daha kafa gitti. Astra da böyle. Klasik rengiyle çektim. Ee, mavi renk. Gidip sonra bakarız ee, kaç beygir yapacağız, ne edecek. Ama şimdilik bir e, şehir turu yapalım. Aracın sesini dinletmek bile istemiyorum. Bayağı bir kötü. Yani diğer motorlarla aynı neredeyse. Ee, ki iki yıldır falan oynuyorum ben Forza Horizon dördü. Ee, Opel'leri hiç kullanmadım. Yani o kadar birçok efsane araba varken Opel'e hiç dikkat bile etmemişim. Ee, siz tekrardan istek e, yapınca aklıma geldi. Dedim ki bir Opel çekeyim. Ee, isterseniz tabii e, Corsa ve Insignia kasaları da var. Güneşi arkamıza aldık, gidiyoruz abi. Ee, şimdi hafiften bir gazlayacağım. Ee, oo, bu arada sözümü geri alıyorum. Sesi değişikmiş. Yüksek devirde değişiyor. Biraz daha tok bir sesi var. Gayet güzel. Oo. Kardeşim bana yeşil yanmıyor muydu? Gayet iyi sesi. Şöyle içeriden de kullanalım biraz.
Çok hoşuma gitti dönüşleri vesaire. Peki bunu benim online bir arabası yapmam yok mu? Bir A klas falan. Oy oy oy. Patır kütür. Sen nasıl bir Astra'sın öyle? Aracın içi çok hoşuma gitti. Yemin ediyorum patır kütür bakayım. Alev atıyor. <laughs> Bayağı hoşuma gitti. Etkilendim. Ne, ne yalan söyleyeyim. Aracı şöyle baka kaldım. Ee, bunu, bunu arkadaşlar benim, e, internetim şu an iyi olduğu zaman, e, şey yapalım. Bizim Emre'lerle, Semih'lerle beraber bir Opel konvoyu yapalım. Opel'ler bu hak ediyor onu. Insignia, Corsa, Astra, e, birkaç modeli daha var ama o çok bilinmedik. O Vauxhall'un galiba. Öyle ama bir konvoy yapalım. En azından üç kişi bütün Opel'lerle beraber. Hatta Alman konvoyu yapabiliriz. Volkswagen olur, Opel olur. Böyle biraz daha alt sınıf araçlar. Alt sınıf diyorum da bizim ülke için bunlar lüks bile. Evet. Şimdi dilerseniz gidelim aracımızı bakalım modifiye edelim. Nasıl motoru daha yüksek beygire taşıyabiliriz. Tam akşam oluyor gene. Nasıl bir şans varsa bende. Ne zaman video başlasam sürekli akşam oluyor. Evet, yukarıdan. Şimdi öncelikle aracın görünüşüne gitmek istiyorum. Tampon büyük ihtimalle klasik olacak. Evet, klasik Horizon dört. Arkada spoiler var mı? Gayet iğrençsin abi. Tamam, yapmıyorum. Ee, Şu anlık araç kaç K V ona bir bakmam lazım. iki yüz altı. Okey. Aklımıza tutalım. iki yüz altı. Şimdi motorunu değiştirmeyeceğim. Ama motoru bir fulllemek istiyorum. Ee, dönüşlerde büyük ihtimalle sıkıntı yaşarız ama lastikleri biraz değişti. Allah yanlış yazdım. Lastikleri değiştirsek biraz iyi olabilir. Biraz da alçalması gerekiyor sanki arabanın. Çünkü virajlarda bayağı savruluyor. Bakalım abi. Yani drift yapmayacağımız için yarış tipi televizyonları, süspansiyonları ekledik. Fren disklerimiz hazır. Viraj demirleri yani çok bir etki etmiyor. Burada uğraşmayacağım. Kafes mafes. Debriyajımız, yarış tipi. Tamamen yarış aracı yapacağız bunu. Şöyle bir yandan telefondan ayarlayayım. Ee, lastik, yarış tipi, bırak. Okey, yarış tipi yapacağız yine. Ön lastik genişliği. Görebiliyor muyuz buradan? Şöyle belli oluyor. Kalsın abi. Jantlara bakıyoruz. Böyle mi dursun, böyle mi olsun? Çok abartı mı oldu? yirmi bir inç. Bence abartı oldu. Yapmaya gerek yok. Hafiften şöyle çıkaracağım lastikleri. Merakımdan sadece şuraya, e, motoruna bakacağım. bir altı bu eski motor galiba. Rally motoru takılıyor araca. Önden çeker olacak, değiştirmeyeceğim. Ee, elli beş bin. Buradan aracı boya. Kırmızı yakıyor şu an. Abi siyah da çok güzel durdu. Siyah bayağı iyi durdu. Beyaz bildiğin trafik arabası oldu. Bu direkt doktor arabası. Doktordan memurdan ee, satılık Abi, kırmızı mı siyah mı? Şimdi belirgin olması için kırmızı yapmamız lazım. Ama siyah da pek bir güzel durdu. Fabrika şeyi. Mat siyah galiba. Evet. Mat siyah. Ama ben beyaz yapacağım lan. Memur aracı olacağım lan. Şimdi iki yüz altı K V'lik yani çarpı bir otuz dört iki yüz yetmiş altı beygir stok haliyleymiş. Ee, şu anlık haliyle bakıyoruz. dört yüz otuz beş dört yüz otuz beş K V çarpı bir otuz dört beş yüz seksen iki beygircik bir Astra'mız oldu arkadaşlar. Astra'mızda turbo da var. Astra'mız yakıyor. Ben direkt gidiyorum abi şeye. beş yüz seksen beygirlik Astra. Gece güzel durdu be. Yerinde durmuyor şu an. <laughs> Fena bir şey oldu bu. Fena bir şey. Hazır mıyız? İlk vites bayağı sardı. üç yüz görür müyüz be? Bence görürüz. Astra ile üç yüz. Çok rahat gördük. Kesiciye girdi. üç yüz kaç? üç yüz yirmi altı. üç yüz otuz civarı galiba top speed. Abi bu araba Allah. Aman diyeyim adama çarpmamak için. Bu araç dehşet oldu. Nasıl bir Astra? Görünüşü doktordan az kullanılmış. İçinde sigara içilmemiş. Ama kaputun altında beş yüz seksen beygir var. beş yüz seksen. Abi bayağı iyi oldu bu. Hala patır kütür alev atıyor. Vites küçülttüğüm an araç patır kütür.
Tek bir sıkıntısı önden çeker olduğu için bayağı bir sarıyor. Onda ince yer gerekli ki ben iyi değilim modifiye yapmakta. Sadece motoru fulluyorum falan filan. Ee, hazır modifiye yapan çok deri arka şeyler. Evet. Ee, hasar kaydı olmayan e, sıfır Astra'mız. Lan görmedim ya onu. Baba nasıl sarıyor? Bu arada arkadaşlar kameranın gelmesine çok az kaldı. Ne yapıyor bu hocam? Polismiş bu. Ne biçim polis bu? Kameranın gelmesine çok az kaldı. Ama benim de birkaç bir şey ayarlamam gerekiyor. E, o yüzden çok hafif daha sabrınızı istiyorum. E, daha sonra kameralı bir şekilde videolara devam edeceğim. E, sizin isteklerinizi, onun istekleriniz üzere. E, biliyorum ki Aa, polis geçti. Herkes bu ses nasıl bir tipten çıkar diye merak ediyor büyük ihtimalle. Lan lan tramvay lan. Allah cezanı vermesin. Merakınızı gidereceğiz yakında. E, kamera ayarlıyorum. Işık artık ne kadar iyi olur, ne kadar kötü olur bilmiyorum. Benim e, yeşil perdem yok. Gayet acemi bir şekilde başlayacağız. Ama e, yani son iki gün, daha doğrusu son bir hafta boyunca inanılmaz kötü e, internetim. Yani belki de inanmayacaksınız ama bir megabit, iki megabit, sıfır nokta sekiz megabit internetler alıyorum. Bırakın oyun oynamayı, internet sayfası bile açamıyorum. Ee, artık hani duacıyım yani altyapı umarım gelir. Bir şekilde sizlere güzel bir şekilde videolar e, sunarım. Çünkü ben gerçekten canlı yayın çok istiyorum. E, beraber Forza L G'yi oynamak canlı yayında. E, beraber takılmak sizlerle canlı yayında vesaire istiyorum ama gerçekten çok sıkıntı durumdayım. Ama olsun, sıkıntı yok. Yani sabreden derviş muradına ermiş hesabı. Elbet gelecek abi o internet. Burada muhabbet ettim, araca basmayı unuttum. Allah girdik girdik girdik. Çok sarıyor araç. Fazla beygir geldi.
Şu ileride bitirelim arkadaşlar. Fazla da uzatmadan Astra hikayemiz de böylece bitsin. Ben bayağı eğlendim. Kasayı da çok sevdim. Keşke daha önce keşfetseydim Astra'yı. Tarakütere. Nereden mi bitirelim? Yok ya. Deniz fenerinde bitirelim. Ne oldu öyle? Yerin altına girermiş gibi oldum. Hayır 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 hayır. Yol tutuşu yok arabada. Yol tutuşu yok. Burada İçeri giriş yok değil mi? Yok. Neyse biz de böyle park ederiz. Evet arkadaşlar. Opel Astra'da böylelikle, aha, fren diskine bak. Böylelikle Opel Astra'yı da tanıttık. Ee, teşekkür ederim istekleriniz için. Ben bu aracı hiç düşünmemiştim bile. Insignia'da istediğiniz onu da getireceğim. Ee, dediğim gibi Opel konvoyu yapmak istiyorum aslında. Böyle bir şey ayarlarız. Ee, evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok seviyorum sizleri. Destekleriniz çok çok mutlu ediyor beni. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı, videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda yine görüşürüz.